Herkese merhaba, ben Aysun Kaçtoğlu. Yeni bir videoyla, yeni bir içerikle, yeni bir konuyla tekrar bir aradayız. Bugün sizinle konuşmak istediğim, üzerinde durmak istediğim konu umut. Yani ya umudu hiç keşfedemeseydik. İçinden geçtiğimiz süreçte pandemiyle başlayan ve daha sonra ekonominin hal aldığı bugünkü resim itibariyle en çok da ihtiyacımız olan şey. Her zaman olduğu gibi biraz bilimsel, biraz ruhsal, biraz kadim dünya perspektifleriyle aktarma gayreti içinde olacağım. Her şeye holistik bakmayı seviyorum. Beni anlamlı kıldığını düşündüğüm bir hayat formu. Hayatta başınıza gelen zorluklar esnasında size hayata devam etme gücü veren en temel duygu nedir diye sorsam eminim çoğunuzun cevabı umut olur. İnsanı harekete geçiren, hedeflerine ulaşması için itici güç görevi gören, her şeyin düzeleceğine dair inancımızı körükleyen en önemli duygulardan birisi umut. Konvansiyonel olarak bakarsak biraz, yani felsefik akımına bakarsak, Staats ve Stassen'e göre 1985'te demişler ki umut, olumlu gelecek beklentilerinin olumsuz gelecek beklentileri üzerinde hakimiyet kurmasıdır. Psikolojide umut kavramının önde gelen isimlerinden birisi olan Snyder ise umudu çok şairane bir şekilde tanımlamış. Umut zihnin gökkuşağıdır. Umudun ruhsal ve fiziksel sağlığımız, motivasyon düzeyimiz ve yaşam kalitemiz üzerinde oldukça pozitif bir etkisi var. Snyder ve arkadaşları umut düzeyi yüksek olan üniversite öğrencilerinin üniversiteden mezun olma oranlarının umut düzeyi düşük olan öğrencilere göre daha yüksek olduğunu belgeleyen binlerce araştırmaya beraber imza atmışlar. Umut kendimize olan güvenimizi tazeler, bize başarma gücü verir. Her ne kadar sadece bir duygu olarak düşünülse de aslında bu kavramın bilişsel de bir boyutu var. Her şeyden önce bilinmeyene yönelmek, umut etmek, gücün tümden bittiği bir noktada yeniden ayağa kalkmak için insanın taşıdığı güç anlamına geliyor. Bu gücün aldatıcı bir temele dayanması veya belirsizliği gücün kudretini azaltmıyor. Aksine belirsizlik bulutsu haldeki beklentiyi körükler şeklinde ilerliyor. Umut olumlu anlamıyla insanı bilinmeyen ama umulan bir geleceğe bağlayan güçlü bir bağ, dilek, hedef, tutku, bekleyiş, hayata bağlamak olarak da tanımlayabiliriz. Olumsuz anlamıyla ise şuursuzca beklemek, Eylemsiz istenç, coşkulu bir ahmaklık da olabilir. Çeşitli felsefe ve düşünürlerin tanımından yola çıkarsak. Kant'ın önemsediği ve felsefi anlayışının önemli bir sorusu haline getirdiği neyi umut edebileceğimiz sorunsalı gibi. Kant genellikle hep bunun üzerinde durmuş bir düşünür olarak. Bu da kişiye göre farklılaşan bir dünya. Kimine göre umut olmayana doğru yol almak, kimisine göre gerçekleşmesini istediği ve hayal ettiği geleceğe doğru yapılması ihtiyacı olan şeyleri yerine getirip kalan tarafı evrene, yüce yaradana ya da teslimiyete emanet etmek. Bu durum mevcut halin sosyolojik bir boyutu olsa da gerçek utanç duygusu içimizden geliyor. Yani aslında bize empoze edilenlerin gerçek olduğuna inanan, inanmak isteyen, ayıplanırım diyen aslında kendimiziz. Suçluluk duygusu da bu utançla beraber var olmayı içeren bir başka duygu. Utanç benlik üzerine yoğunlaşır, suçluluk ise davranış. Utanç ben kötüyüm demek, suçluluk ise ben kötü bir şey yaptım demek. Neden utanç kelimesine bakıyoruz? Çünkü umut ettiğimiz şey gerçekleşmediği anda ortaya çıkan duygu utanç. Utanç duygusunun altında, bilinçaltında kayıtlı olan iki tane mesaj var. Birincisi, asla yeterince iyi değilsin. Eğer bunu halledersen, arkasından gelense kendini kim sanıyorsun? Utanç kültürümüzde bir salgın. Bence genellikle dünyada bir salgın. Ve altından kalkabilmek için birbirimize geri dönmenin bir yolunu bulmak için bizi nasıl etkilediğini, ebeveynliğimizi nasıl etkilediğini, çalışma şeklimizi, hayat formumuzu ele alma biçimimizi, birbirimize bakışımızı nasıl etkilediğimizi anlamamız gerekiyor. Utancın barındığı dinamik, utancın içinde barındırdığı dinamikler sessizlik, yargılama ve gizlilik. Yok olması ya da etkisi azalan hale gelmesi empati ve şefkatle gerçekleşiyor. Brené Brown'un üzerine bir teori yayınlayıp kitaplar yazdığı ve omurga fikri Theodore Roosevelt'e ait olan arenadaki adam tanımını ben çok seviyorum, o da çok seviyor. Ve benim hayat mottolarımdan bir tanesi diyor ki, önemli olan eleştirmen değil, oturup iş yapanların nasıl daha iyi yapabileceklerini ve nasıl düşüp tökezlediklerini işaret eden değil. Başarı arenadaki adama ait. Yüzü toz, kan ve ter içinde kalmış, arenadayken en iyi ihtimalle kazanır, en kötü ihtimalle kaybeder. Ama başaramadığında, kaybettiğinde fazlasıyla cüret ederek kaybeder.
Bu bilgilerden sonra buradaki sınavım, değişimim ya da siz hangi kelimeyle tanımlamak istiyorsanız utanç ya da utanma konusundaki en son yaşadığım süreci anlatmak istiyorum. Biraz böyle gerilmiyor da değilim. Sanıyorum bundan 3 sene önceydi. Dijital dünyanın iyice yukarıya çıktığı noktada, hayatın dijitalleştiği noktada bizim de yaptığımız işi insanlara anlatabiliyor olmak için dijital dünyaya adım atmamız gerekiyordu. Burada ajansın yönlendirmesi ve sürekli söylemleri karşısında hep geride kalıp saklanmak ve gizli olmak ihtiyacı içinde oldum uzunca bir süre. Çünkü ortaya çıkmak benim için utanılan, sıkılan ve görünür olma isteği içinde olmadığım bir halim vardı ve bundan da oldukça utanıyordum. Çünkü öyle yetiştirilmiştim, dokularım öyleydi. Ancak bir süre sonra anladım ki onların altında neler var, neden bu duyguyu hissediyorum, neden bu konuda adım atmak konusunda tepkiliyim ve rezistans gösteriyorum. Keşfettikten sonra başarısız olmak, mükemmele ulaşamamak, insanların beni beğenmemesi, anlattığım şeyin yetersiz kalması, ya kişiye ulaşamazsam derdi. Şu anda aklıma gelenler bunlar ve daha onlarcası. Ve sonunda geldiğim noktada anladım ki hepsine teslim olmalıyım. Hiçbir şeyi başarmak zorunda değilim. Herkesin kalbini kazanmak zorunda değilim. Işık olmak gibi de bir görevim yok herkese. Kime dokunabiliyorsam, kime iyi geliyorsam, kim beni seçiyorsa, ben kimlere ulaşabiliyorsam. Bunları keşfetmeye başladıktan sonra yavaş yavaş süreç benim için değişmeye başladı. Kırılganlığınıza sahip çıkmanın gerçek gücünüz olduğunu anladığınız, kalbinizin şefkat ve sevgiyle dolduğu, gülümsemelerinizde anlayıp ve şükran duygusunun dokularını gözlemlediğiniz güzel, kalbi rahatlatan günleriniz olsun. Sevgiyle kalın, şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.